Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oyununa devam edeceğiz. Bugün yanımızda Elif var.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar ben önce bir şu arabayı değiştirmek istiyorum. Şöyle masmavi yapalım. Tamam.
Hayır, bence Tofaş.
Tofaş. O Tofaş bayağı hızlı ama bu şeylerden. O yüzden. Şimdi arkadaşlar. Lan ne oldu buraya? Bir şey oldu. Bir dur.
Yani işte başka bir şey.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim. Burada ben bir gezginim bu şeyde. Bir sürü yeri geziyorum. Mesela şuradan bir gezi yapalım. Canlı yayın yapıyoruz biz. Evet arkadaşlar. Ben bir gün canlı yayın yapacağım. Güzel abone, 100 abone oldu. Evet, şimdi arkadaşlar Elif'le bir şey konuştuk.
İyi.
Nereye gideceğiz oğlum? Ne yapacağız? Bayağı bir uzağa belirledim rotayı. Belirleyeceğiz.
Belirledin, evet.
Yuh.
Arkadaşlar.
Söylemem yoksa YouTube'dan. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya getireceğim. Oo, bayağı uzun bir rota.
Anasının nikahının gözünün bebeği.
Ben böyle yapmayı seviyorum. Şimdi nereden gidiyoruz abi?
Vay ana.
Şuradan gidiyoruz. Lan frende kalmış araba.
O sırada benim Max'a işgal.
Evet. Şöyle M vitesi alıp artıya tıklıyorum arkadaşlar. Böyle daha hızlı gidiyor. Ama şuradan dönüş yapıyorum. Senin söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlarım?
Vallahi içimden birkaç bir şey geçmiyor. Yalnız bir şey olursa arada Max kelimesini kullanırım cümlelerde. Aha! Bizim Gölbaşı'ndaki şeyin aynısı.
Açılmıyordu, ben de kırdım. 55 TL gitti. Oo, bakın arkadaşlar burası şey. Ben gidiyorum oraya.
Köprü.
Oraya gidiyorum ben. O Luna Park.
Aha, İstanbul Köprüsü.
He, İstanbul Köprüsü. Burası İstanbul.
Neyi?
Allah'ım yarabbim sen.
İstanbul'da yaşayanlar kendilerini yorumda bilirler.
Ya abi o değil de bu telefonun bir şey bozuldu.
Neyi?
Bak üstte bak.
Siyahlık var. Pardon arkadaşlar, çarptım. Yok abi, burada bir sorun var.
Neyse bir şey olmaz.
Aynen.
Kardeşim yapmıştır.
Zaten para gittiyse annem beni haset edecek arkadaşlar. Evet.
55 TL mi gitti?
Hayır hayır. Oyunda gitti 55 TL. Abi bir dakika, bir dur abi, dur.
Oyun parası yani.
Şimdi drone'umuzu bir alalım, bir bakalım ne varmış. Bakın arkadaşlar, yanında telefonumun şarjı var, 25 diyor. Evet, yükseleyim mi? Aa, daha fazla gidemiyoruz. Buraya kadar kontrol ediyor uzaktan kumanda.
Bir şey demek istiyorum.
Araba efendim de.
Ama küfürlü bir şey ya.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar bu videoyu beğensin. Trabzonsporlu olanlar, Sivas Sporlu olanlar, Türk olanlar ve arkadaşlar en önemlisi Ronaldo'yu sevenler.
Şimdi bazı kız takipçiler falan yapar da abi ben Fenerbahçe ve Sivasspor.
Abi ben kaç takımım var söyleyeyim mi?
5.
Biri Ronaldo'nun oldu. Biri Sivasspor, biri Türkiye, biri Fenerbahçe, biri Trabzonspor. Bir sürü takımım var benim. Arkadaşlar istediğiniz sayıda takım olabilir. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz hangi takımı istiyorsanız.
Bir de bu arada Emirlerin evinde değiliz.
Bir de ben Messi'yim. Messi'yim bir de.
Biz bu arada Emirlerin evinde değiliz.
Arkadaşlar bugün iftara davetliyim. Ramazan ayınız kutlu olsun. İftara davetliyim de. O yüzden.
İnşallah olursun.
Bakın arkadaşlar. Hop.
Ne yaptın? Bir daha yapsana.
Oradan değil oğlum. Telefonla niye girdin Allah aşkına ya. Senin yüzünden çarptık. Bozuldu. Al.
Bozuldu. Telefon. Gel bir şey söyleyeyim.
Dur bir dakika. Hop. Hop. Çık abi. Tamam.
Nereden yapıyor?
Aa! Yanlış yola saptık sandım bir an. Başka yere geç. Oo arkadaşlar. Çöle geldik. Açıl. Açıl.
Çöl.
Salak mısın? Açıl.
Çöl. Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar bu açılmıyor vallahi kıracağım artık. Kırdığımda açıldı. Allah'ım ya Rabbim.
Sizin hiç korku dolu yaşadığınız anlar varsa bence Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Yok. Biz telefondan arayıp konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Allah'ım ya Rabbim. Oğlum arkadaşlar numarası var. Senin beynin nerede? Yaşantın nerede? Yanlış yola saptık senin yüzünden Allah'ım.
5 yaşındaki çocuklar bu videoyu izlemesin. Birkaç küfür içerir.
Küfür değil, aşağılama. Ondan da bir şey olmaz. Ha. Arkadaşlar siz olmadan Elif'le gizli gizli şeyler konuşuyoruz. Ambulansı uçurduk arkadaşlar.
Benim mallık seviyesi.
İçindeki hasta ölmüştür. Allah rahmet eylesin. Aslında eylemesin. Buraya yabancı yer.
Mekan cennet olsun.
Albanya'dayız. Allah onun cennetine kabul etsin ama iyi bir insandı. Hamza abi. <laughs> Bir de arkadaşlar ben biraz hastayım, o yüzden sesim böyle hırıltılı hırıltılı çıkıyor. Lan gözlüğümü elleme.
Bu gözlük takıyor, yanında Spiderman var.
Ne olmasın mı? En sevdiğim kahraman o.
Kahraman, evet.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Fenerbahçeli olanlara söylüyorum bunu. Arda Güler'i biliyorsunuz değil mi?
Altay.
Okulda buldum bir tane kartını beleşe. Her biri düşürmüş. Beleşe okulda Arda Güler'in kartını buldum. Arkadaşlar. Ve daha da önemlisi onun hızını söyleyeyim mi size? Mücadelesini. Mücadelesi arkadaşlar 88. Hızı da 89. Yaşı 17. Yanlış yola sapmadık değil mi oğlum? Dur.
Bir şey diyeceğim.
Yanlış yaptık de.
Deprem bölgesinde olanlar mesela Hatay.
Oğlum deprem bölgesinde olanların telefonu mu kaldı?
Samandağ. Bazı devletler veriyor insanlara.
Oğlum deprem bölgesinde olanların telefonu mu kaldı Allah aşkına?
Var.
Oğlum kırılmıştır, bitmiştir. Nasıl alacaklar yeni?
Devlet veriyor.
He he. Oğlum onda YouTube mu var? Sim kart mı var ya? Nasıl izlesinler? Neyse.
Peki bir espri yapacağım. Bekle.
Elif'in kötü esprileri.
Part 2. <laughs>
Elif'in kötü esprileri part 1 arkadaşlar. Dinleyin.
Çok bilen ördeğe ne denir?
Ne?
Çok bilen ördeğe ne denir?
Çok bilmiş.
Hayır. Bilen de.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç komik değildi değil mi? Komik değil diyenler yoruma komik değil yazsın ananı.
Senin şampuan namaz kılıyor mu? Hayır. Benimki clear.
Dört tarafı ada ile çevrili çaya ne denir?
Tamam sus, tamam.
Ada çay.
Allah'ım sen bana akıl fikir ver ya Rabbim. Lan bak. Oo, yalnız arkadaşlar iyi değil miydi? Arkadaşlar bir yere çarparsan videoyu bitirin, dua edin çarpmayın.
Bitirişi de ben yapacağım.
Arkadaşlar Emre Efendi kanalından görüşürüz diliyorum.
Teşekkür.